Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Scary Teacher oynuyoruz. Scary Teacher oynuyoruz arkadaşlar. Ve burada yanımda Pro'su var arkadaşlar. Hatice var arkadaşlar. Arkadaşım, sözü ona bırakalım arkadaşlar. Kendisi şu an çok heyecanlı Hatice. Ee, bir şey demek ister misin arkadaşlarımıza?
Şu an bir kelime bulamıyorum.
Bir kelime bulamıyor. Şu an çok heyecanlı Hatice.
Düşünürsem söylerim.
İlk kez bir e, videoda oluyor. E, Hatice bayağı bu oyunu oynamış. Ben de çok bilmiyorum. E, e, o yüzden e, Hatice oynuyor. Ben çok bilmiyorum bu oyunu. E, şu an ilk aşamasındayız. E, sizin için e, Hatice ile buluştuğum günler e, bol bol bunu çekmeye çalışacağım. Hatice koydu şimdi gazeteye. Şimdi kaç diyor oyun? Ee, ilk aşamayı tamamladık. İlk aşama zaten e, yardımlıydı. E, Scary Teacher gidiyor. Hmm, gidiyor, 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 gidiyor. Geldi. Tamam, sıkıştı. Tamam. Oh, oh. Tamam. Geçebiliyor muyuz? Hatice. Evet, tamam. Tamam. Dansımızı yaptık. Ve şimdi ikinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. İkinci bölümde kolay mı?
İkinci bölümde yemeğin içine tuz koyacağız.
Hmm, tamam. Evet, mutfak doğrusu yummy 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 diyor ve çorbasına e, tuz dökeceğiz. Tuz, ay, tuz dökeceğiz arkadaşlar. Sizden bir altı bin abone bekliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar oradan görmemesi için hemen yan arka tarafa geçiyorum.
Evet. Hatice arka taraftan dolanacak. Zaten arka taraftan direkt e, şey girişi var.
Mutfağa, mutfağa girişi var.
Evet. Arkadaşlar e, bunların paralı bölümlerini oynayamayacağız ne yazık ki. Sadece
Çünkü paralı bölümler şey açılmıyor.
açılıyor ama paralı. Benim babam, annem falan hiç böyle e, paralı şeylere izin vermiyor. O yüzden oynayamıyoruz. Çok üzgünüm. Tamam, şimdi kaç?
Şimdi ben kaçmaya çalışıyorum.
Kaç. Ha, evet, oradan gizli bölme vardı.
Gizli bölme var arkadaşlar. Hemen şimdi yukarı çıktım ve saklanmaya çalışacağım.
Mutfaktan kileri giriş vardı hatırlıyorsan. Var mıydı?
Hmm, sanırım vardı.
Hı. Heh, tamam, iyi o. Şimdi nasıl bu kusma? Ben buraları sizin için geçeyim. Kusu. Arkadaşlar geçtim. Kusma berbattı.
Şimdi arkadaşlar bu bölümde Arkadaşlar şimdi bu bölümde televizyonunuzu bozacağız.
Evet.
Bozacağız.
Bozacağız. Hadi bakalım. Geçelim. Geç. Ve şimdi bu bölümde televizyonu bozacağız arkadaşlar. Bakalım zor mu yapacağız, kolay mı yapacağız? En sevdiğim dizi bu diyor.
Şimdi arkadaşlar hapşuruk mu seçelim?
Dans etme, dans etme, dans etme.
Tamam, dans seçmeyi seçelim. Şimdi gidiyorum arkadaşlar ve dans seçmeye.
Ya, bu da ne? Robot dansı yapıyor.
Şimdi arkadaşlar hemen gidiyorum ve yıldızımı alacağım.
Yıldız alınca e, U P bir şey vardı. Hindi niye alıyorsun? Hindi niye aldın?
Bir şey almadım.
Hindi aldın. Bak. Üç yıldız gerekiyor. Üç yıldız gerekiyor. Biliyorsun sen. Crowbar lazım.
Hmm.
Crowbar lazım. Ya.
Şimdi şey
Crowbar bilmiyor mu? Levye, levye.
levye mesela. Dur be. Buna girelim.
Ya alamıyorsun, alamıyorsun. Dur, buradan nasıl çıkılıyor?
Bilmiyorum.
Allah ne yapmasın ya.
Bir bence videoyu durdur sonra yakınlaşayım.
Arkadaşlar e, şimdi videoyu arkadaşlar e, sonunda Hatice hintini aldı. E, alttaki kilere dur bir dakika. Bir dakika. Ben şimdi o crowbar'ı sana alayım. Arkadaşlar şu an ben oynuyorum. E, Hatice crowbar'ı alacağım. Dur. Çıkış kapısı için e, ilk önce e, şey anahtarı alıyorum. Kırmızı anahtarı alıyorum. Ee, sonra burada crowbar var. Var ya. Tamam. Şimdi Hatice'ye veriyorum. Ve Hatice crowbar'la televizyonu kırmaya çalışacak.
Şimdi arkadaşlar Scary Teachers geldi şu an.
Scary Teachers değil. Neydi bir şey vardı. Neydi adı ya? Missus D, Missus D.
Hı.
He, enerji içeceği var ama enerjimiz çok fazla.
Şimdi arkadaşlar şu an Scary Teachers ım, televizyon izliyor.
Evet.
O yüzden gidemiyorum.
Alt katta mı televizyon şeyi?
Evet. Şurada.
Hı, tamam. Bahçeye mi çıkıyor? Yok. Vallahi bahçeye çıkıyor. Ha, tamam. Camdan da girebilirsin. Geliyor mu? Crowbar'la kır. Bu bölüm de kolaydı.
Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu bölümleri geçe geçe çok zorlanıyor.
Evet. E, ağlayacak. Ağlıyor. <laughs> Ağlıyor, ağlıyor, ağ, ağ, Missus D.
Ne yaptın? Heh. Yap, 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 yap. Tavuk dansımızı yapıyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu bölümde de şimdi Scary Teachers'ın elbisesini keseceğiz.
Evet. Diyor ki diyor ki e, az önce orada İngilizce yazan şeyi ben Türkçe'ye çevireyim. Missus Lee'nin kendisini zayıf gösteren güzel bir elbisesi var. Ve bu elbisesini yırtmamız gerek diyor.
Evet arkadaşlar.
Makas makas neredeydi? Makas kilerde mi?
Evet kilerdeydi.
Başka kiler de var.
Tam orada olmuyor.
Orada olmuyor.
Oralarda pek olmaz. Burada.
Şu kapanlar hiç olmuyor. Kapanlara değseniz bile hiçbir şey olmuyor.
Ama enerjimiz bitiyor.
Ha.
Enerjimiz azalıyor. Şimdi arkadaşlar Scary Teachers yukarı çıktı. Şu an ben nasıl bir gir gireceğimi hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar paralı bölümlerde ben yabancı YouTuber'larda izle. <coughs> Buraların her yeri için crowbar almamız gerekiyor. Tahtalarla kapatmış oluyor.
Şimdi arkadaşlar Scary Teachers yukarıda ve banyoya girdi.
Şu an yukarıda. Ne yapıyor? Kendine bakıyor. Sanki çok zarif he.
Şimdi arkadaşlar girmeye çalışacağım.
Ayı gibi yiyor.
Bilmiyorum girecek, girebilir miyim? Arkadaşlar geliyor.
Nereye geliyor?
Bak şu, burada elbise şu an arkadaşlar.
Hı.
Scary Teachers'ın gittiği yer.
Dolaptan geçti.
Evet.
Dolabın içinden geçti.
Çünkü o hmm, bilmiyorum.
Bakma ne? <laughs> Bilmiyorum. Ne yapıyorsun? Ama artık gir yani, arkadaşlarımız çok sıkıldı.
Tam girdim arkadaşlar. Bilmiyorum girir mi? Çok korkuyorum girer diye.
Abi oradan çık bas. Allah. Orada olabilir, orada olabilir.
Ay arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar geldi.
Oy. Geldi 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 geldi.
Arkadaşlar şu an kaçmaya geliyorum.
Müzik odası. Burada bazen Gamgaslar oynuyor, hatırladın mı? Gamgaslar.
Evet arkadaşlar.
Bir tane de böyle e,
Arkadaşlar çok yakın. Banyoları çok yakın bura.
banyoda mı?
Arkadaşlar şu an buradan girmek istiyorum ama girebilir miyim bilmiyorum.
Alt katta mı şey elbise?
Elbise üst katta.
E burada.
Hayır.
Dur bir dakika.
O dolapta değil, ben nerede olduğunu biliyorum. Arkadaşlar şimdi aşağı inebilir mi bilmiyorum ama inmeyecek galiba.
Abi.
Buralarda buralarda.
Bu nedir?
Şimdi arkadaşlar şimdi ben bir bahçeye çıkalım. Bak belki şey bu içeriden gidebilirim.
Bahçeden de al.
İçeriden girmeye çalışacağım.
Oradan da birini. Alt katta mı üst katta mı?
Üst katta arkadaşlar. Bakalım bir arkadaşlar. Mutfaktan aşağı mı gelecek yoksa ıı, yoksa merdivenlerden mi aşağı inecek?
Arkadaşlar isterseniz bir de e, Scary Neighbor var. Onu da oynayabiliriz.
Evet.
Evet o da var. Onu da Hatice güzel biliyor. Hatice ay geliyor. Abi abi yakalanacak. Geliyor. Geliyor. Yakalandı. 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 Kiler.
Arkadaşlar yakalandım.
Yakalandı. Yakalandı. Buraya geçemedin. Buraya nasıl geçemedin ya?
Ya şimdi o yukarıdaydı ya, çok zor oldu.
Şey.
Yukarıda olmasaydı çok iyi olurdu.
Evet doğru söylüyor. Tamam. Bir daha aynı şeyleri söylüyor. Bilmem bilmem bir şeyler diyor.
Hemen arkadaşlar yukarı çıkmam gerekiyor.
Hemen yukarı çık.
Mutfaktan hemen yu- yukarı çıkacağım.
Mutfaktan.
Sonra da onun odasına giriyorum. Elbise odasına giriyorum.
Elbise onun odasında mıydı?
E, yatak odasında.
Hı.
Bilmiyorum, yatak odasındaydı. Evet evet. Arkadaşlar Secret Teachers'ın şey e, bir sürü elbisesi var. Pembe elbisesi var.
Yukarıda.
Evet, yukarı çıktım.
Aa evet.
Arkadaşlar kapana kasıldım. Arkadaşlar işte bak bu odada. Yatak odası.
Hı.
Şu an banyoda arkadaşlar.
Hı.
İsterseniz arkadaşlar şu kileri gösterelim.
Bizimkiler.
Burası bizimkiler. Burada bir sürü eski eşyalar var. Buradan da hemen bahçeye çıkılıyor arkadaşlar. Hemen çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi hemen e, mutfaktan çıkacağım.
Elbisesini hemen kesmen lazım. Video video berbat gidiyor ama böyle giderse.
Bak
Video berbat gider.
arkadaşlar şimdi hemen gidiyorum aşağı katta. Hemen şuradan yukarı çıkmam gerekiyor.
Bak şimdi arkadaşlar şuradan giriliyordu. Arkadaşlar şuradan.
E tamam da makası almadın.
Makas. Aa makas. Buradaymış makas da. Nerede? Makas almayı unuttum arkadaşlar.
Aşağıdaki kiler. Bahçedeki kiler var ya orada. Satın al.
Doğru, satın alalım arkadaşlar.
Heh.
Aldık arkadaşlar.
Kullan. Tamam.
Arkadaşlar buradan giriliyor.
Ne yaptın?
Attım.
Ya niye atıyorsun makası?
Tamam aldım ya.
Yukarı çıktı.
Hayır çıkmadı. Arkadaşlar burada çok şanslıyım şimdi.
Heh.
Arkadaşlar şu dolapta.
Bu, bu dolap. Kes geliyor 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 geliyor.
Arkadaşlar kestim. Hemen geliyor. Arkadaşlar gittim. Ve hemen enerji bulmam gerekiyor arkadaşlar.
Hı.
Buraya gireceğim ve buradan alacağım.
Tamam.
Arkadaşlar ve bu bölümü de tamamladık.
Bu bölümü de tamamladık. Oh yeah.
Şimdi ar- arkadaşlar öbür bölümü unuttum. Ama öbür bölümde göreceğiz.
Öbür bölümü gör, tamam mı? Kedi bölümü de olabilir.
Doğru ki. Ha tamam anladım ben ki hangi bölüm olduğunu ama söylemeyeceğim. Ayıp.
Ayıp.
Arkadaşlar şimdi mutfaktan çıkıyor. Arkadaşlar ben şimdi hemen aşağı bahçemize gidiyoruz.
Heh, geliyor. Allah'ım iki saatte geldi ya. Hadi ya. Abi açtı mı? Hadi elbisene baksana ulan. Bir şey yanlış mı yaptık?
Takıldı arkadaşlar. Burada sabaha kadar takılır.
Ya. Allah'ım çık bir daha gir, çık bir daha gir ya.
Bence arkadaşlar yanalım. Home diyeceğim.
Abi bu nedir ya?
Ya orada kalmasaydı hemen girecektim.
Yaz.
Arkadaşlar kız mı olalım erkek mi olalım? Bence kız olalım. Tamam hemen çıkıyorum.
Kalayım.
Parayı alıyorum. Arkadaşlar paralı yerler bu, şurası. Buralar arkadaşlar.
Elbise bölümündeyiz. Gösterelim.
Elbise bölümündeyiz arkadaşlar. Sonra da iğne bölümündeyiz.
Yine bölüm çok kolay zaten. Abi bug'a giriyor artık ama yani tam yaptık.
Bug'a girdi arkadaşlar yani. Tam yapmışken.
Abi hadi skip de. Bas bas şimdi. Artık yani hızlı yapalım şunu. Mutfaktan gir.
Bence de arkadaşlar.
Mutfaktan direkt gir. O o kilerden makası al.
Makas almayı unutmayalım. Arkadaşlar bunda bir sürü kiler var.
<coughs> Sadece iki tane kiler var.
Var ya Hello Neighbor gibi Hello Neighbor'da çezi çekemiyoruz. Neden çekemiyoruz? A- ayar falan ayar falan e, gerekiyor.
Çünkü çok hızlı koşuyor arkadaşlar.
Onlar nasıl yapılıyor biz de bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Arkadaşlar e, Scary Teachers'ın e, başka bölümleri de var. Ama Scary Teachers'ın iki bin yirmi bölümü var. Onun da ayarları var. O yüzden iki bin yirmi bu değil.
iki bin yirmi bu. Bu ama iki bin yirmide e, daha bir başka e, Cadılar Bayramı.
Başka yenisi çıktı.
Ya niye mutfaktan girmiyorsun?
Ya mavi kilit var.
Mavi kilit mi?
Evet.
Ya
Arkadaşlar bu Scary Teachers çok zor. Ya
eskiden böyle hiç kilit yoktu arkadaşlar.
evet.
Kilit yaptılar.
Arkadaşlar buraya da kilit yapmışlar, çüş diyorum.
Ya yeşil anahtar mı?
Yeşil anahtarı ben nerede olduğunu biliyorum.
Aa, nereden biliyorsun?
Ya bir bölümde görmüştüm. Arkadaşlar geliyor.
Abi tam gireceğiz içeriye. Geliyorum merak etmeyin diye geliyor ya. Ana buradan niye girmedik biz?
Arkadaşlar şuradan girmem gerekiyor. Arkadaşlar ben şimdi dalıyorum.
Dal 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 dal.
Dalıyorum arkadaşlar. Dalmam gerekiyor çünkü ya yapamıyorum.
Abi geliyor. Yok.
Arkadaşlar gelmiyor. Çok şanslıyım. Şimdi ben elbiseyi kesmeye gidiyorum.
Şanslısın, biraz sonra danslı olacaksın. Abi bu sefer neden? Heh.
Ha tamam.
Acan niye gitti? <gasps> Crowbar, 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 crowbar.
Aa!
Crowbar, crowbar, crowbar.
Arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar çok zor. Orayı da kilitlemiş. Arkadaşlar bir tane odaya gireceğim.
Abi her yeri kilitlemiş.
Arkadaşlar şu odaya gireceğim. Arkadaşlar şu odaya gireceğim. Bu odaya hiç girilmiyor.
Heh.
Arkadaşlar yolunu buldum.
Abi dışarı. Heh, atla.
Şimdi arkadaşlar hemen bahçemize gidiyoruz. İnşallah donmaz.
Bug'a girecek kesin yine. Benim şansıma.
Bizim şansımıza hep bug'a giriyor.
Ay şu içeri. Ya Allah'ım niye yavaş yürüyor ya? İki saatte gidiyor.
Şimdi ar- şimdi arkadaşlar bekliyoruz.
Bekle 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 bekle. Hadi ya iki saat oldu. Hadi ağla ağla. Ağlasana.
Arkadaşlar bu bölümde dağılıyor tabii ki.
Ağla ağlak ağlak.
Arkadaşlar bu bölümde bitirdik ve şimdi iğne bölümündeyiz.
İğne bölümü. Poposuna iğne yapıştıracağız. Ee, arkadaşlara e, zaten bu bölüm çok kolay. E, sadece iğneyi koyduğunda ne olduğunu gösterelim mi?
Göreceksiniz arkadaşlar.
Tamam, sadece iğneyi koy ilkinde, sonrakisinde e, yap. Tamam mı? Arkadaşlar göreceksiniz. Elini uzatıyor.
Elini uzatıyor. Beş şekli yapıyor.
No. Bana baholen.
Arkadaşlar şu an şurada görüyoruz, gö- görüyorsunuz.
Tamam neyse direkt yap, tamam mı? Direkt yap.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Yakalayacak diye, yakalaması çok kötü, gördünüz. Arkadaşlar ben iyi, öbür bölümlerde yapayım bence onu.
Hayır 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 tamam. Ya al al lütfen. Bölümü bitiremeyiz.
Öbür bölümleri yaparız.
Tamam.
Yoksa ben çok korkacağım. Arkadaşlar yakalaması öyle kötü ki.
Ya geliyor boynundan sıkıyor.
Boynumuzdan sıkıyor. Arkadaşlar o e, sevgilisi var bir tane. O da
O bölümü de e, öbür bölümde çekeriz.
evet arkadaşlar.
Heh. Allah popoma ne girdi lol. Aa, bunu bilmiyordu.
Ve arkadaşlar gözleri kıpkırmızı oluyor.
Hmm. Ve bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Öbür videoda daha sizinle görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.